Herkese merhaba, sizlerle beraber bugün hatırlarsanız Merge Master Blue Monster'de onuncu bölümde kalmıştık. En son bu S C B doksan altı mıdır nedir öyle bir şey. S C B doksan altı Huggy Wuggy diye bir şey ya. Bu da Joker gibi bir şey. Bir de burada böyle bir tane lazer atan böyle bir değişik Hulk gibi bir şey vardı. Buradan devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Burada bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. En son bu bölümde kalmıştık. Burayı yeniyoruz tabii. Şuradan ben biraz para alayım arkadaşlar. Hadi bakalım bir para alalım. Evet arkadaşlar, para yaptım. Şu reklamla karşılaştım de. Burada bank yaptım bu arada. Hadi bakalım. kırk yedi K falan para oldu. Çok iyi. Hmm, şunlar karşımızda alırız bu savaşı da. Hmm, alalım. Bugün bir yirmi levellere gelmeyi falan düşünüyorum. Bu çok oy ya. Uf, buradaki parayı da bak. Ne?
Loser.
Arkadaşlar
No, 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 not that. Oh God.
bu ne lan?
Man down. Help me. Enough.
Brrr, böyle onu böyle. Burayı neden çeviremiyor ya? Oh, zengin oldum.
How Rookie Deer protect themselves. Equip our weapons here.
Ha, bunu biliyorum ya.
Look at this equipment. People passing by will praise me when they see it. Brother Lu is really handsome. Find a speaker.
Geç. Çık. Çıksana. Ha. Abi ben zenginim abi şu anda. Kaç veriyor? Ha, oha. Ne yapsak şimdi? Karşımıza bu arada bayağı büyük ordu var. Şimdi atıcılardan ilk olarak şöyle bir ilerleme yapalım.
Ha ha. Çok iyi. Şundan iki tane yaptık. Ya da şundan yapalım.
Telefon nerede Totom?
Şurada.
Bir ayarlayla konuşabilir miyim?
Konu.
Ha?
Ey, şundan.
Oy, çıktım uzayım.
Şimdi böyle sırası açalım.
Ah, of.
Çok iyi. Şunları birleştir şunu. Şunu birleştir bunu da. Oh. Şu anda en güçlüsü bu. Şunlar kalsın. Şöyle bir taktik yaptım ben. Şunları şöyle köşeye alalım. Bunu buraya, bunu da buraya.
Alo, ne yapıyorsun? Sağlam nasıl?
Sanki bunu koruyoruz minik. Oo. Yalnız çok iyi geliştik.
Ee,
Şurada bir para daha alalım.
aynen ha. Az kaldı ha.
Ben bunu biliyorum, bunu oynamıştım. Ben bir onunla takılı kaldım ya.
Kapalı mı açık mı kapılar? He, aynen. İyi. Hmm. Valla biz de nedir o? Bugün de evdeyim. Evleri tertemiz yaptım. Zaten hele bakmamıştı da yani herkesin üstü, başı, pardonu.
Şöyle.
Ondan sonra Aysel kızıyla Narman'a gitti. Kendi sürdü arabayı bilirsin.
Şu oynamam.
Hmm.
Ben artık oynamışım.
Orhan burada kaldı anasının yanında.
Ben şuraya gideyim. Şurada çıkacaktır bir yerde. Ama bana derler bu şarkı. Ah. Ve opa, oblik oblik. Bir tane ekle burada, bir tane ekle. Nasıl görüntü lan? Nasıl bir görüntüdür? Hı hı.
Lords Mobile.
Lan <laughs> nasıl görüntü? Bakın lan nasıl görüntü? Ama derler bana şu şarkı benim dilimde takıldı ya. doksan bir liramız var. Karşımızda şu anda bu şeyde başka bir oyunda da vardı. Abi şu an ben niye yönelmem gerekiyor? Ben şöyle dur bak. Bir tane daha al abi şurada. İki tane daha al.
Şöyle şunlar şöyle mi kalsa? Bir tane böyle her tam bak bu koruyar. Bunu. Bir tane şöyle bunu şöyle yapak. Hı. Ve bunu ona şunu birleştirince ah yapamıyoruz ya. Neyse yeneriz yine biz abi. Neyse ben bir para yapıp geleyim arkadaşlar. Bir para yap. Arkadaşlar elimden gelen para bu şu anda. Bak şu, aa şunu şunu Allah'ı. Ama bir yana bulmacası. Ama bu keşke gerçek olsa. Çünkü baba bu bunu verecek etkili. Saldırın ona. Türkiye baba. Karşımda şu anda neler? Bu ne lan gardırop? Gardırop mamaların resmi. Oh. Oh yarasın köçme. Aa, ne yapsak burada? Aa, burada iki tane mi yapabilirim gerçekten? Abi benim iyice para kasmam gerek. O zaman arkadaşlar o zaman biz bir şey yapalım. Arkadaşlar şu anda para yüz altmış iki K oldu. Bunun hepsini tabii bunu açacağım. Yalnız abi bayağı para gidiyor ya. Şöyle buralara geldik. Bence bu kadar atıştıcı da bu kadar yeter. Birazdan menzil yapalım. Atış, bir atış, bir menzil. Atışlarda şu bir tane sizle birleştirerek.
Oo. Neyse, videomuza buradan sonra gelelim. Yani ben yirmi level'e geleceğim düşünüyorum da bu kadar zor olacağını düşünmüyorum. Hatta şunlardan.
Dünya bu hızla dönüşürken geleceği neden bekleyelim? Yarının eğitimine Neotek Kampüs'te bugün ulaşmak mümkün. Dünyanın en iyi üniversiteleriyle uyumlu müfredatıyla yüzün üzerinde akademik program. Vaat edilmiş geleceği bekleme. Nişantaşı Üniversitesi'nde yazı.
Hadi. Ne olur? Ha? Oh abi. Şurada bir bir daha yarasıcık gelsin. Bu ne lan? Ya, ya, ya. Paramı kasacağız. Bu oyunu biliyorum ya. Oynadım bir. Oynadım ya. Hadi geç kardeş. Aha. Oh be. Sonunda bir para yağmuru yağdı. Oh. Şöyle. İki tane daha ver abi. İyileştir. Şunları da. Wow. Oh. Oyunda bayağı bir gelişme yaptık bu arada. Şimdi de biraz şunlardan çalışma yapalım. Tamam. Kaç defa? bir, iki, üç, dört, beş. Hmm. Şunlardan güzel bir ordu yaparız biz. Ha, şimdilik videomuzu burada bir bitişimizi yapalım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay. Hadi bakalım, görüşürüz.